Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Türkiye'de ikamet eden Türk soylular, Türk soylu belgesini nasıl alırlar, ne işe yarar onu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun sözlerini aktaracağım. Sonra da hangi yollar izlenmeli onu anlatacağım. Evet, sağ tarafta Afganistan uyruklu Türk soylu belgesi var. Sol tarafta da Türkmenistan. İkisi aynı belge arkadaşlar.
Aynı zamanda bir şey daha söyleyeyim. Bu dönemin başka bir özelliği daha var. Türk soylulara yönelik attığımız adımlar var. Uygurlar, Afgan Özbekler, Türk soylulara. Ve ilk kez İstanbul'da şu anda Türk soylulara yönelik onların ikametgah düzenlemelerine ait özel bir yer oldu, kurduk. Yani ya herkes kendi memleketlerinin, kendi tabiatının insanlarına biraz daha yakınlık gösteriyor. Biz de bunu göstermek durumundayız yani. Hatırlarsınız yabancı memleketlerde bile kendi memleketinin insanı söylüyor, diğerlerinde adır diyor yani. <laughs> Ötekiler. Evet. Ya bunlar da bizim kendi coğrafyamızın insanı. Bunlara da hürmet göstermemiz, saygı göstermemiz lazım diye Uygur'undan Afgan Özbeğine kadar, Irak Türkmenine kadar, Suriye Türkmenine kadar hepsine kol kanat gerdik. Gücümüzün yettiği ölçüde içerisinde.
Türk soylulara yönelik kolaylaştırıcı işlemler gerçekleştirdik. Onlara ayrı başvuru merkezleri oluşturduk. Ve burada özellikle Türk soylu Bulgaristan, Yunanistan, Ahıska ve Uygur Türklerine 8 yıl kesintisiz ikamet etme şartı aranmaksızın, harca tabi tutulmaksızın uzun dönem ikamet izni verilmekte. Yani onları sürekli olarak Türk soyluları göç idaresine getirip götürmekten imtina ettirmek, yormaktan ziyade onlarla böyle bir düzenlemeyi onları da rahatlatıcı bir unsur haline getirmeyi temin ettik. Ayrıca Kırım Tatar Türklerine de uzun dönem ikamet vermeye başlıyoruz. Yani Türk soylulardan Kırım Tatar, özellikle Ukrayna meselesiyle gelenler de dahil olmak üzere. Ukrayna Savaşı nedeniyle tahliye edilerek ülkemize gelişleri sağlanan Ahıska ve Kırım Tatarı 3326 soydaşımıza 6 ilimizde bulunan merkezlerde barınma ve her türlü ihtiyacını karşılıyor ve hizmetlerini sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı 4 Haziran'da yayınlandı. Bitlis Ahlat'ta 1000 Ahıska Türk'ü aileyi iskan edeceğiz ve orada Çevre Şehircilik Bakanlığımızla projeleri hazırladık. Projeler bitti. Yakında imalatlara başlıyoruz. 1000 Ahıska Türk'ü orada bir vesileyle iskan edilecek. Aile. 1000 aile.
Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'da pek çok video var ancak tatmin edici bilgiler yok. Türk soylu belgesinden yararlanan bir kimse video çekmemiş.
Yalnız danışmanlıklar bu konuda bilgi vermiş. Farklı farklı bilgiler aktarmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi Türk soylu belgesi aslında 1981 yılında bu kanun kabul olmuş. Resmi gazetede yayınlanmış. Bu ne işe yarar şimdi? Arkadaşlar ilk başta bu sizi çalışma izni almanızı kolaylaştırıyor. Çalışma izni alırken siz bir firmaya gittiniz ya bir kamu kuruluşlarının birinde çalışmak istediğiniz zaman şunu söyleyeyim arkadaşlar, siz güvenlik kolları veya askeri birimlerde çalışamazsınız tabii. Bunlar has Türk vatandaş olanlar çalışabiliyor. Ancak başka sağlık birimlerinde ya da hatta hukuk bürolarında çalışabiliyorsunuz. Özel şirketlerde tabii çalışabiliyorsunuz. Şimdi çalışma izni alırken siz Türk soylu olduğunuzu bildiriyorsunuz. Size çalışma izni alan kurum veya şahsa. Siz de Türk soylu belgenizi de ibraz ediyorsunuz. Ondan sonra onlar oradaki seçeneklerden diyor ki bu çalıştıracağımız kişi Türk soyludur. Ya da kendi iş yerinizi açtınız. Çalışmaya başlarken çalışma iznine müracaat ettiğinizde ne yapıyorsunuz? Türk soylu seçeneğini seçiyorsunuz. Yani ben Türk soyluyum diye. Çünkü kanunda şöyle geçiyor. Yani Türkiye'de meslek ve sanatlarını serbestçe yapabilmelerine ilişkin bir kanundur diye geçiyor. Onun için birinci yararı bu. İkincisi arkadaşlar, Türk soylu yabancılar biraz önce söylediğimiz gibi kendi mesleklerine bir doktor var, bir hemşire var, bir hukukçu var yani avukat ya da başka iş yapan kişiler var. Bunlar çalışma izniyle bütün yabancılara çalışma izni veriyor. Ancak fark şu ki Türk soylulara verilen çalışma izni yabancılar gibi değerlendirilmiyor. Mesela yabancılardan çalışma izni çıkaran kişinin maliyeti yükseliyor tabii. 2 katına, 3 katına. Mesela bir yabancı çalıştıracağım dese bildiğim kadarıyla 2 Türk vatandaşına ödediği sigorta primi ödemesi gerekiyor. Ondan sonra aynı şekilde ücret de göstermesi gerekiyor. Ama Türk soylular için bu gerekmez. Bir Türk nasıl çalışıyorsa orada ne kadar o şirket ya da o kurum prim ödüyorsa ona da aynı şekilde ödeyecek. Aynı miktarda maaş gösterebiliyor. Bunu kolaylık sağlıyor arkadaşlar. İkincisi, siz hangi alanda uzman iseniz çalışabiliyorsunuz. Mesela avukatlık başka yabancılar yapamaz. Bunu Türk soylu olanlar yapabiliyor kendi mesleklerini. Bunun dışında kamu kurumlarında çalışabiliyorsunuz. Yani sözleşmeli memur olarak çalışabiliyorsunuz.
Çünkü çalışma izni Türklerle aynı değerlendirildiği için mesela şimdi Türklerde bir kamu kuruluşunda çalıştığında o kurum ne kadar sigorta primini yatırıyorsa Türk soylular için de o kadar prim yatırıyor, o kadar maaş gösterebiliyor. Yani çünkü yüksek miktarda maaş göstermesine gerek kalmıyor. Aynı zamanda çalışma izinlerinin red gelme ihtimali çok düşük. Tabii ki Türk soylu belgesi nasıl alınır ona ayrı bir video işleyeceğim. Ondan sonra bunun yine yararlarından, yani faydalarından biri uzun dönem, yani süresiz ikamet iznine başvuruda bulunabiliyorsunuz. Şimdi burada biraz önce Sayın Bakanımız da söyledi. Bazı bölgeler, yani bazı mesela Uygurlar, başka Türk soyluları saydılar. Yani bunun gibi başka ülkelerden de Türk soylu alabilen kişiler müracaat edebiliyor. Yani bu haktan faydalanabiliyor arkadaşlar. Şimdi Türk soylu belgesi almak biraz zor tabii şeyden. Ülkeden ülkeye değişiyor. Bazı ülkelerin konsoloslukları, yani büyükelçilikleri Türk soylu belgesi vermiyor. Mesela Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, bunların büyükelçilikleri kolay kolay vermiyor. Onlar bir Özbekistanlı Türk soylu belgesi almak isterse bunu tayit ettirir yani oradaki muhtarlıktan. Bunu yasa olarak gerektiriyor. Tabii ki oradaki büyükelçiliğin kendi iradesine kalmış bir şey yani. Bunu ister hemen çıkarıverir, isterse böyle biraz uzatır yani. Biz seni köyünden bilgi alalım da sen aslında Özbek misin ya da sen Türkmen misin aslında, yoksa Rus olabilirsin diye böyle bir şeyler söylüyorlar. Şimdi ikinci yararını da söyledik. Bir de Türkler gibi prim ödeyerek sağlık sigortası yaptırabiliyorsunuz. Ben geçen de ben kendim bunu tecrübe etmedim arkadaşlar, ancak ben okuyorum sürekli Türk soyluları hakkında bunu söylemiş. Ancak şöyle bir şey var. Yani Türkler normalde ailenin başındaki babası sigorta yaptırdığında bütün aile fertlerini kapsıyor. Ancak Türk soylu belgesi olanların her bir fert gidip kendi sigorta yaptırması gerekiyor. Mesela ailede baba yaptırdı, bir çocuğu var. Çocuğu için ayrıyeten bir sigorta yaptırması gerekiyor. Eşi var. Eşi için ayrıyeten bir sigorta yaptırmak gerekiyor. Genel sağlık sigortası kastediyorum. Böyle süreç izleniyormuş dostlar. İkinciden bu Türk soylu belgesi tabii ki yeri geldiğinde söylerim yine ben, süresiz değil. Yani süresiz değil. Sizin ikametiniz ne kadarsa o kadar bir süre veriliyor. Ondan sonra da yine ikametinizi yenilediğinizde tabii gidip tekrar müracaatta bulun, yeniletmeniz gerekiyor. Bu Türk soylu belgesinin faydaları, yararları dostlar. Türk soylu belgesinin üzerinde Türk soylu diye yazmıyor. Yabancılara mahsus kimlik belgesi diyor. Mavi bir kart. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi. Bundan sonra başka yararları nelerdir? İşte saydığımız gibi özellikle de çalışma izin konusunda çok önemli. Bundan sonra ikamet izni için çok önemli. Genel sağlık sigortası için aynı şekilde. Çünkü genel sağlık sigortasını bildiğiniz gibi yabancılar yaklaşık aylık olarak 2000'e yakın bir şey ödemesi gerekiyor sigorta yaptırmak istediğinde. Ben geçenlerde okudum. Türk soylular Türkler gibi sigorta, yani şimdi 200 lira mı onun civarında bir şey, 300 lira mı 200 lira mı onun civarında bir şey kişi başı yatırıyor ailenin, ferdi kaç kişiyse ona tek tek sigorta yaptırıyor. Bir de şunu söyleyelim. Türk soylu yabancılara ait nüfus kayıtları yapılır. Ancak o kişinin Türk vatandaşı olduğuna bir karine teşkil etmez. Yani Türk soylu belgesi var, Türk vatandaşı değildir arkadaşlar. Vatandaşlık için ayrıyeten bir hak kazanması gerekiyor ki o da 5 yıl çalışma izniyle çalışması gerekiyor. Eğer gerekirse onu da tabii ki videosunu çekeceğim. Bu videomuz dostlar bu kadar. Başka bir videoda İnşallah Türk soylu belgesine nasıl müracaat edilir, bundan sonra hangi yollar izlenmeli onu anlatacağım. Çünkü bu video biraz uzun oldu. Diğer videoda onu ben tek tek anlatacağım. Uzatılması var. Onu anlatacağım. Nasıl uzatılıyor. Hoşça kalın dostlar. İyi günler diliyorum.